Şeyine bas. Avı tuşa bas. Kafanı. Bir daha bas. Tamam, buraya bırak.
El salla, el salla Gökçen, el salla. Evet Sedat Bey, <laughs> günün trofesini vurdunuz.
Ben soyunuyorum.
Lütfen şeylerinizi alalım, görüşlerinizi alalım.
Sen vurdun değil mi?
Günün trofesi hakkındaki görüşlerinizi alalım. Nasıl geldi? Hangi derinlikte geldi?
Ya fazla derin değildi, yok haydi.
<laughs> Yok haydi. <laughs> Yok haydi mı?
Kofanayı sor.
<laughs> Kofana, evet, arkadaş 6 kiloluk bir kofana kaçırdı. 6-6,5 kiloluk.
Vallahi vurduk, yırttı hayvan.
Evet.
Çok üzüntülüyüz yani.
Evet, vurduğumuz balıkları da şöyle Oğuz. Tolga'ya mesajın var mı kardeşim?
Buradan ben acemi arkadaşlara bu videoları izleyerek kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Başka da bir şey demiyorum. Görüntüler burada zaten.
Evet, evet, evet. Şöyle kaldır bakalım balıkları. Kaldır.
Necmi bitirdim peki ya.
Burası kefaller.
Bitmemiş mi?
Çok güzel bir tane levreğimiz var. Yine böyle levreklerimiz var. Bunların hepsi levrek.
Acemi arkadaşlar bunları izlesin lütfen.
Bunların hepsi levrek.
Üstlerine alınmasınlar.
Bu ne?
Zamanla, zamanla Hakan Bey bir saniye beni çeker misiniz?
Oh, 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 oh. Yalnız bu tam 2, 4, 6 kişinin vurduğu balık, limit aşımı yoktur arkadaşlar.
Hakan Bey, acemi arkadaşlar lütfen şey yapmasınlar, üstlerine alınmasınlar.
O zaman Bahtiyar abi tutsun, ben de iki laf söyleyeyim sen de gel kardeşim.
Tabii evet.
Evet Tolga. Kardeşim.
Zamanla zamanla onlar gide gide devamlı suya gire gire, soğuk suyu yiye yiye onlar da öğreneceklerdir zamanla. Zamanla Hakan.
Tolga, bu levrek kardeşim, uzun süredir görmedin. Sana şöyle gösterelim. Bak bunların hepsi levrek. Şöyle aşağı doğru abi. Heh, bunların hepsi levrek.
Yalnız burada herkes adam başına balık vurdu. Kimse yani.
Bunlar kefal. Herkes de balık vurdu burada. Şöyle göstereyim abi. Tamamdır.
Şuna mı basıyorduk? Üsttekine mi?
Aha.
Tamam.
Ulu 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 haydi. Oh oh. Aşk ateştir kavurur rüzgar alı savuru. Aşk ateştir kavurur rüzgar lu savuru, fazla ileri git.